Vedia geldiğinde keşke gizleneydin. Niye çıktın ki ortaya?
Ne bileyim, onu görünce dayanamadım.
Ne yapalım? Olan oldu. Değişmez artık.
Artık geri dönüş yok.
Hadi toparlan. Toparlan Feraye, hemen gitmemiz lazım.
Ölmüş mü?
Seni öldürdüğünü kimse bilmeyecek. Korkma. Arabasına koydum, uçurumdan aşağı yuvarladım gitti. Kaza.
Beni öldürecekti beni. Ben oğlumun hesabını sordum, bana saldırdı. Boğazımı sıktı, beni öldürecekti.
Ulan oldu Feraye. Tamam hadi toparlan. Hadi kalk gidelim. Hadi.
Neden şimdi? Neden oğlumun yaşadığını söylemedim bunca zaman?
Bileydin gitmezdin ki Feraye. Oğlunu beklerdin. Azade'nin babası kafaya koyduydu. İkinizi de öldürecekti.
Ama neden şimdi? Niye bir ay önce değil? Niye bir sene sonra değil? Niye şimdi?
Kazandık çünkü. Biz kazandık. Yaman'a da sana da kimse zarar veremez artık. Artık her şey onun, senin. Konak, mal, mülk, şirketin hisseleri. Hepsi. Yaman kazandı, sen kazandın Feraye.
Üşüyorum. Üşüyorum. Üşüyorum.
Al gel şunları bakayım. Gel bakayım. Hadi gel. Hadi. Hadi kalk toparla kendini. Hadi. Gel. Gel bakayım.
Ellerle boğdum. Oğlum Öldürdüm.
Sen öldürmeyeydin, o seni öldürecekti. El birliğiyle ölmeden öldürdüler seni zaten. Mezarını kazdılar, taşını diktiler. Sütünü veremeden evladını aldılar elinden. Birileri ölecek ki birileri yaşasın değil mi? Bak sen öldün, Yaman yaşadı. Adnan öldü, şimdi sen yaşayacaksın. Oğlunu yeniden doğuracaksın. Senin sıran geldi Feraye.
Benim sıram geldi.
Hoş geldin. Yaman kusura bakma ben seni bu saatte rahatsız ettim ama ben nereye gideceğimi, kime soracağımı bilemedim.
Yani akrabalarına gitmiştir belki.
Yok yeni geldim İlas'tan. Bütün akrabalarımı gördüm dedi. Hem öyle bir şey olsa bana haber vermez mi? Zeytin'e söylemez mi?
Allah Allah. Yani ben de şimdi merak ettim ha. Ya biraz bekleyelim, olmazsa karakola gideriz ya. Ama gelir bence.
İnşallah. Ay telaştan sormayı unuttum. Kahve içer misin?
Olur. Sen de tam kıvamında yaparsın zaten.
Asıl Zeytin'e ne diyeceğimi bilemedim. Bütün gün annesini sordu.
Zeytin nerede?
Uyuttum zar zor. Nasıl? Alışabildin mi konak hayatına?
Alışmak için biraz fazla karışık.
Hande nasıl? Nasıl geçiyor hamileliği? En son tatlı yeşeriyordum.
Betül öyle yorgunum ki. Allah.
İçmedin kahveni.
Rehavet çöktü. Yani kendimi böyle evimde gibi hissettim. Uykum geldi.
Nereye?
Su alacağım. İster misin?
Olur.
Burada uyuma Yaman.
Acıktın mı? Hazırlayayım bir şeyler sana.
Bahtiyar, çocuk daha çok küçük, merak etmiştir. Ne olur izin ver bari bir telefon edeyim. Söz veriyorum hiçbir şey söylemeyeceğim.
Az sabır Vedia. Ömür billah burada kalmayacağım. Ama herkesin hayrı için böyle sevla. Al bakayım.
Yani teyzem nereye gider ki ben anlamadım ya.
Bilmiyorum ki yani. Hah, arıyor. Ay Vedia abla neredesin ya? Aklım çıktı. Merak ettim seni. Zeytin de merak etti.
Kusura bakma Betül'cüm. Bir arkadaşım aradı. Zor durumdaymış. Onun yanına geldim. Telaştan da haber veremedim size. Zeytin nasıl, iyi mi?
İyi. Ağladı ama uyuttum şimdi.
Canım benim. Betül, benim bir süre daha burada kalmam lazım. Zeytin sana emanet, tamam mı canım?
Tamam. Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Merak edilecek bir şey yok. Biraz daha buradayım ben. Şimdi kapamam gerekiyor, tamam? Hoşça kal.
Bir arkadaşım falan dedi ama Yaman sesi bir tuhaftı. Kesin bir şey oldu.
Ya tamam canım, arkadaşına gitmiştir. Telaş etme sen. Neyse gideyim ben de.
Geldiğin için sağ ol.
Kalp Yarası ATV'de.